Birkaç gündür yağan yağmurdan sonra hava güzel açtı ve dedim bugün sakız toplamaya çıkayım ve temiz de hava alayım dedim. İşte gördüğünüz gibi kısmetim böyle bunlarla açıldı. Belki oraya tam çıkamayacağım ama birçoğunu toplayabileceğim. İşte bir yine komşu ağacımızda yine şuradan göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi buradan başlıyor. Yukarıya doğru çıkıyor. Çok yukarıda da var ama ben oraya çıkamayacağım. Çünkü zor oralara çıkmak. Şöyle tarayalım aşağıya doğru. Evet. Gördüğünüz gibi sakızımız mevcut. Aşağıya doğru geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Ben bunların bir kısmını alacağım. Bir kısmını bırakacağım. Bir başkası da gelip oraya rahatça çıkabilen birisi olursa da yukarısını toplasın. Herkes nasibini alsın diye düşünüyorum. Bugünlük birkaç saat sakız toplama işi yapacağım. Daha sonra kara ağacına geçip çekim yapacağım. Görüşmek dileğiyle. Evet, yine gördüğünüz gibi cicip böylesine al beni çiğne beni dercesine böyle bal mumu gibi asılmış. Benim koparmamı bekliyor. Yine aynı ağaç üzerinde zaten sakız şeyleri mevcut, kanalları buralardan toplanabilecek. Yaklaşık bir yarım saatte bir iki yüz elli gramdan fazla sakız topladım. Tabii hani daha çok toplanabilirdi fakat yani birçoğu yüksek. Gençliğimde, yani çocukluğumda olsaydı bunlara böyle şeysiz, aletsiz çıkardım ama şu anda bunlara çıkacak malzemem yanımda yok. Yine şuradan bir şey göstereyim size. Karşı küknarda gösterebilirsem. Galiba yakalayamadım onu. Şurada olabilir.
Yok. Orada da çok güzel bir sakız var. Fakat kamerada yakalayamadım çünkü uzaktan çok yakın çekimde olmuyor. Herhalde bu sefer olacak. Evet. İşte gördüğünüz gibi o da yaklaşık bir beş metre yukarıda. Oraya ben çıkamayacağıma göre çıkabilen birisi gelip toplamak isterim. Evet. Ben yine sakız toplamaya devam. Evet, yorum yapmıyorum. Gördüğünüz gibi sakızlar. Biz çiçip diyoruz buna. Salkım salkım üzüm gibi bizlere bekliyor. Evet. Görüşmek dileğiyle.